Arkadaşlar, ben BİLGİCOMİC kanalından Halil. Birçoğunuzun bazılarını bildiği Windows'u optimize etme ayarları yapacağız beraber. Sistemi yormadan hızlandırma yapacağız. Bu çok önemli bir şey. Özellikle vurgulamak istiyorum sizlere. Sistemi yormayacağız. Fanı çalıştırmayacağız. Ama bilgisayarı hızlandıracağız beyler. Gelin adımlara başlayalım. Arkadaşlar, ayrıca dilerseniz bu klasörün içindeki dosyaları indirebilirsiniz. Bunlar size kolaylık sağlayacaktır. İndirmeseniz de benim yazdıklarımı yazarsanız olacaktır. Fakat sizler için ben burada tek tek yazdım, düzenledim. Şu şekilde kolayca tek tıkla tıklayıp evet dediğinizde bunlar olacaktır, uygulanacaktır. Bunları sizin için tek tek yaptım, yapılacakları da yazdım. Bunu kullanabilirsiniz dilerseniz. Adımla başlayalım. Yedek alma. Bilgisayarıma sağ tıklıyoruz. Özelliklere giriyoruz. Gelişmiş sisteme girip bunu kapatabiliriz. Sistem korumasına giriyoruz. Burada yapılandır diyoruz. Sistem korumasını aç diyoruz. Bu bizi herhangi bir hata yapmamız, bilgisayardaki bir sıkıntı gördüğünüzde direkt buradan geri almanızı sağlayacak. Ben bunu %10 yapmışım. Siz dilerseniz %5 ideal, 22 GB yer açıyor. Şu an zaten benim bir tane geri dönüşüm noktam var. 105 MB'a tekabül ediyormuş. Bu benim için ideal. Uygula, tamam diyoruz. Şimdi buradan sonra sistem korumasına açık olan sürücüler için hemen şimdi geri bir yükleme noktası oluşturun diyor. Oluştur dediğimiz anda bu geri bir yükleme noktası oluşturacak ve buraya gönderecek. Ben oluşturmuyorum, benim var. Fakat siz buraya tıklayacaksınız. Bir 5 dakika sürecek sürmeyecek. Sistem geri yükleme noktası oluşacak. Burada görebileceksiniz. Sonraki dediğinizde şurada el ile oluşturulmuş bir tane. Ben biraz önce oluşturdum.
Windows'un daha iyi optimize olması için gelişmişe geliyoruz. Performansa giriyoruz. Burada sizde büyük ihtimal bilgisayarım için en iyi olan Windows'u seçin ayarlıdır. Bunu en iyi performans için ayarlaya seçiyoruz. Eğer gözünüze kötü görünürse masaüstü ögeleri, sonra şunu taşırken gölge oluşuyor arkasında, oluşmuyor. Sadece çerçeve oluşuyor. Buradan istediğinizi tekrar açabilirsiniz. Fakat benim önerim en iyi performans için ayarlayı seçin.
Bundan sonra gelişmişe gelin. Bu programlar seçili olması gerekiyor. Arka plan hizmetlerini seçerseniz Windows'un hizmetlerini daha iyi performansla çalışmasını sağlayacaktır. Biz programları seçiyoruz. Sanal bellek ayarlamasını eğer 8 GB ve üzeri RAM'iniz varsa önermiyorum. Şu tikli kalsın, yeterli. Eğer 8 GB ve üzeri RAM'iniz yok ise daha düşük RAM'iniz için bunu açın. Özel boyut seçin. Buraya RAM'inizin 1,5 katını yazıyorsunuz. Eğer RAM'iniz 1 GB ise şunu yazın. 2 GB ise bunu yazın. 4 GB ise bunu yazın. Altındaki değere ise büyük boyutunu yazıyorsunuz. 2 katını. RAM'inizin 2 katını yazıyorsunuz. Yine karşılıklarını bu not defterine yazdım. Ondan sonra tamam deyip çıkabilirsiniz. D'niz varsa D'niz için de isterseniz aynı şeyleri yapabilirsiniz. Ben 16 GB RAM'im olduğu için bunu tıklıyorum. Tamam diyorum. Ve size diyor ki etkin olabilmesi için bilgisayarınızı yeniden başlatabilirsiniz. Ben şu an biz hiçbirimiz yeniden başlatmayacağız. Tüm ayarları yapacağız. Ondan sonra yeniden başlatacağız. Windows'taki sistemi yoran bazı gereksiz dosyaları sileceğiz. Bunu nasıl yapıyoruz? Windows tuşuyla R tuşuna basıyoruz. Buraya %temp yüzde yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Buradaki CTRL A'ya basıp tümünü seçiyoruz ve sağ tıklayıp siliyoruz. Aynı işlemleri bunlar için de yapacağız. Ama eğer benim aşağıdaki linkteki dosyamı indirdiyseniz sadece buraya çift tıklıyorsunuz, Enter'a basıyorsunuz, Enter'a basıyorsunuz. Size tavsiyem sağ tıklayın, yönetici olarak çalıştırın, Enter'a basın, Enter'a basın. Bu kadar basit. Videoyu çekiş amacımdaki ayarlara geliyoruz. AMD optimizasyon için Regedit üzerindeki ayarlar. Bu ayarlar gerçekten çok önemli. Sadece AMD için bazıları çalışıyor, bazıları sadece AMD için değil. Nvidia'da da kullanabilirsin, Intel'de de kullanabilirsin. Ama eğer AMD kullanıyorsan bu ayarlarla bilgisayarın uçacak dostum. Şimdi yapman gereken birinci adım, oyunlarda önceliği AMD'ye vermek için. Ya git şu Regedit dosyasının üzerinde şu yere git ve bu değerleri 8, 6, high, high yap. Ya da gel benim gibi AMD'ye öncelik veren dosyaya tıkla, yeterli.
Garanti olsun. Sonra gel diğerine bas. Bitti. Sonra gel buna bas. Bitti. Sonra gel buna bas. Bitti. İçeriğini görmek istiyorsan gel bunu düzenle de bak neyini değiştiriyor. Not defterine de aynılarını yazdım dostum. Aynıları, güç ayarı. İstersen internette araştır ne etkiliyor bunlar. Yapmadan önce benim tavsiyem gir sendeki nasıl ona bak. Şuradaki mesela nasıl bakacaksın biliyor musun? Buraya regedit yazacaksın. Buraya girdiğin zaman şunu mesela seçtin. Şuraya kadarını Ctrl C yapıyorsun. Regedit'e giriyorsun. Şurayı komple siliyorsun. Ctrl V yapıp Enter'a bas. Buradaki ne değeriydi? Hemen gel Attribute'si 2 yap diyor. Burada kaç atanmış? 2. Senin önceki değerine gel bak burada neymiş. Bunları yapmadan önce. Ondan sonra dostum en hızlı oyun için en uygun AMD ayarlarına geçiyoruz. Bunun için sağ tıkla AMD Radeon Software'ine gir. Açılmasını bekle. Buraya geldikten sonra dostum özel ayarları seç. Ben sana en uygun ayarları söylüyorum. Bu gecikmeyi önlüyor. Şöyle anti-lag diye bir şey var. Senin eğer FPS'in Hertz'le aynı frekansta değilse bu onu dengelemeyi sağlıyor. Sen bunu etkin yap, kafanı yorma. Chill senin sistemini evet dinlendiriyor fakat performansta aşırı bir düşüş yarattığı için bunu devre dışı bırak. Üçüncü ayarımız görüntü keskinleştirme. Bu oyun oynarken hareketli objeleri daha iyi görmeni sağlıyor. Bu kesinlikle oyunlarda sana büyük avantajlar sunacak dostum. Bunu etkin yap. Bunu %80 yap ki netliği bozulmasın. Bunu ne kadar düşürürsen objelerin netliği kötüleşecek. Performansın evet artacak ama çok düşürmek de iyi değil. %80 netlik gayet fevkalade. Bu gayet, sen kafanı yorma. Benim ayarlarımı yap, çalıştır dostum. Radeon geliştirilmiş senkronizasyonu diye bir seçenek var. Bu oyunlardaki şeyle aynı klasmanda. Dikey senkronizasyonuyla aynı klasmanda. Bunu devre dışı bırakıyoruz çünkü biz zaten oyunun içinde kendimiz FPS'i sınırlandırıyoruz. Bu verebildiği enerjiyi versin. Bunu devre dışı bırakalım. Biz oyundan kısalım. Bunu da her zaman kapalı yapıyoruz. Bunlar çok yakın şeyler birbirine. Bu senin FPS'inin değerlerini kendin sabitlemeni sağlıyor. Bunu da istemiyoruz. Bunlarla aynı kapıya çıkıyor. Şu üçü devre dışı. Örtüşme önleme. Bunu uygulamaların kendisini ayarlayı da seçebiliriz. Uygulama ayarlarını geçersiz kılı da seçebiliriz. Ben geçersiz kılmayı tercih ediyorum. Çünkü uygulamalar bazen daha fazla mesela 2x EQ falan seçiyor. Bu gerçekten yoruyor sistemi. En güzeli 2x. Örtüşme önleme yönetimi. Bunu kesinlikle çoklu örneklemeyi seçiyorsun. Bunları seçersen görüntü pürüzsüz oluyor fakat sistemini çok yoruyor. Çoklu örnekleme en iyisi. Bunu kesinlikle devre dışı bırak. Hiç bakma bile. Bu paraziti ve dokudaki görselliği güzelleştiriyor fakat performansından yiyor yine. Bunu da devre dışı bırakmanı tavsiye ediyorum. Dokuyu performans olarak değiştir. Yüzey biçim optimizasyonunu etkin yap. Bu düşünenin aksine senin ekran kartın için en uygun görüntüyü sağlıyor ve performanstan da yemiyor. Bunu etkin kılıyorsun. Bunu bazıları AMD için en iyileştirilmiş seçiyor fakat uygulama ayarlarını geçersiz kıl deyip kapalı yaparsam mükemmel bir ekran kartından performans elde ediyorsun dostum. Bunu kesinlikle devre dışı bırak. Bu çok güç yiyor. Eğer bu ayarları ilk defa yapıyorsan buna tıklamanı öneriyorum. Önceki gölgelendirmeleri siliyor. AMD'nin tekrar gölgelendirme yaratması için zaman kazandırıyor. Oyunlara girdikçe sen bu kendini tekrar yapıyor zaten. Hatalı görüntüleri silmiş olursun bununla.
Yormasını, yani fanının çok hızlı çalışmasını, bilgisayarın ömrünü uzatacak bir ayara geldik şu an. Quick CPU ayarları. Şimdi arkadaşım <clears throat> aşağıda verdiğim linkten Quick CPU'nun kendi sitesine giderek bunu indiriyorsun. Bunu indirdikten sonra çok basit kurulumu var. Next, next deyip ileri diyorsun ve kuruyorsun. Kurduktan sonra eğer sistemin 64 bitse 64 bitini indir, 32 bitse 32 bitini indir. Ve programa gir. <clears throat> Program açılsın. <clears throat> Program açıldıktan sonra burada işlemcinin hızını, minimum, maksimum, average, ortalama değerini, bilgisayarının sıcaklık değerlerini, buradan çekirdeklerinin performansını görebilirsin. Bizim burada ayarlayacağımız şeylerden biri, buraya giriyoruz. Şuradaki sadece bak, şuradaki Turbo Boost tikini muhtemelen sizde açıktır. Açıksa kaldırıyoruz. Başka hiçbir şey ellemeyin. Buradaki ayarlar çok önemli dostum. Buradaki ayarları yaparsan bilgisayarın bozulabilir. Beni dinle. Korkma. Hiçbir şey olmayacak. Sadece buradaki tiki kaldır. Şuradan apply de. Bana diyor ki sen hiçbir şey değiştirmedin ki dostum. Evet. Siz bunu değiştirdikten sonra apply diyeceksiniz. Ondan sonra escape diyeceksiniz. Ben sizin için bir açıyorum bunu. Evet. Escape diyorsunuz. Ondan sonra bu disable oluyor. Ben tiki kaldırdığım için yapmıyorum bunu. Ondan sonra mükemmel bak ayarlamalar göstereceğim size. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu sizin çekirdeklerinizin dinlenmesini sağlıyor. Bakın benim 8 tane çekirdeğim var. Tabii ki sizin 8 çekirdeğiniz aktifse bunu uygulayın. Kesinlikle. Eğer 8 çekirdeğiniz varsa burada sizin çekirdeklerinizi göreceksiniz. Şuradan geçişleri yapabilirsiniz. Ayrıca sizde bu ekran açılmamış olabilir. Benim 4 tane çekirdeğim aktif. 2 tanesi bazen aktif oluyor, bazen bilgisayarı kullanımına göre değişiyor. İhtiyacım olduğunda aktifleşiyor. Hatta bunlar da ihtiyacım olursa yine aktifleşiyor. Ama hazırda bekliyor ve sistemim yorulmuyor.
Siz bunu %100'den sıfıra indiriyorsunuz ve sisteminiz ısınmıyor. Bilgisayarınızın ömrü uzuyor. Frekans scaling denilen kısmı isterseniz %5, isterseniz %50 ama benim önerim %5'tir. Çünkü bilgisayarı kullanmadım veya daha az işlemci gerektiği durumlarda bence düşsün. Yani dinlendirsin bilgisayar kendisini. Bakın en düşük zaten 1.85 GHz. Bu benim için çok iyi. Maksimumda 2.4. Yani niye boşuna yorayım ki ben bilgisayarı? Bu bilgisayarda ben turbo ile beraber 3.4 falan alıyorum ama benim ihtiyacım yok ki. 2.4 çok gayet ideal. Oyunlarda falan hiç sisteminiz yorulmayacak. Saatlerce oynayabileceksiniz. Bunu %100 yapın. Bu sizin performansınızın maksimum değerini alır. Benim 2.4 olduğu için 2.4'ü maksimum alıyorum. Bunu 0 yapın kesinlikle. Turbo Boost istemiyoruz. Turbo Boost sistemi yoran bir şey. Evet, sisteme koymuşlar ama çok önermiyorum. Eğer oyun falan oynuyorsanız evet sisteminiz biraz daha hızlı çalışacaktır ama sisteminiz ısınacaktır. Ben önermiyorum. Bunları yaptıktan sonra apply diyorsunuz. Bu işlem bitiyor. Buradan çıkıyorsunuz. Aynı zamanda güç ayarlarını bahsedelim. Güç ayarlarını bir sol tık yaptığınızda ben bunu dengeli kullanıyorum. Dilerseniz en iyi performansa getirebilirsiniz ama laptopsa önermiyorum. Çok fazla güç çekimi olacak ve sisteminizi yoracak. Dengeli de gayet iyi performans alıyorum oyunlardan. Çok da güzel PUBG bile oynuyorum. En son format atmadan önce. Buradan sağ tıklayıp güç seçeneklerine giriyorsunuz. Ben dengeli kullanıyorum. Nihai falan var ama ben önermiyorum yüksek şeylerini. Zaten biz burada bunun ayarını yaptık CPU'da. Buradan planlara giriyoruz. Gelişmiş güç diyoruz. Burayı ben kapatıyorum. Çünkü sabit diskimin ben kendi kendine kapatmasını istemiyorum. Boşta bekledikten sonra. Şuradan ayarları da açayım. Sizler için hazırlamıştım. Şöyle birazcık çekelim şöyle. Sonra sabit diski 0 yapalım. Hepsini. Hiçbir zaman olsun. Ondan sonra internette dolaşırken JavaScript çok fazla enerji yemez. Bunu en yüksek yapın.
Kablosuz bağdaştırıcıyı kesinlikle en yüksek yapın. Çünkü git gel yapmaya başlar kablosuz bağdaştırıcınız eğer düşük güç yaparsanız uykuya geçer. Bunları ellemiyorum ben. Bunları yani şey yapabilirsiniz. Hiçbir zaman, hiçbir zaman kapalı, hiçbir zaman. Çünkü bunlar uykuya geçmesin abi. Ben istemiyorum uykuyu. Uykuyu ne yapacağım? USB'yi etkin yapın. Eğer isterseniz. Grafik Intel R grafik Power ayarını maksimum performans yapın. Bunu kesinlikle yapın. İşlemci güç yönetimini elle ayarladık zaten. Ellemeyin. Bakın şunları biz zaten %5 yaptık. Bu park etme süresi, bu sizde yoktur büyük ihtimal. Quick CPU'yu yükledikten sonra çıkacak. Bunları etkin yapın. Pilde kullanmadığım için gerek yok. <coughs> Bunları kesinlikle %100 yapın. İşlemciniz en yüksek performansa zaten ulaşsın. Korkmayın. Turbodan korkun. Turbo çok ısındırıyor aslında. Bunu en üst düzeye getirin. Ve bunu da maksimum performans yapın. Uygulaya basın, tamama basın ve buradan çıkın. Bilgisayarınızı bir kere kapatıp açın. Bilgisayarınızın açılmasını bekleyin. Ayrıca şunu da göstereyim. Çalıştır msconfig yazın buraya. Ön yükleme gelişmiş. Buradan işlemci sayısını 8 seçin. Siz ayarlayın bunu. Tamam deyin. Ondan sonra buradan istemediğiniz uygulama varsa durdurun. Ondan sonra şuraya girin. Seçen performans değil, başlangıç. Buradan eğer başlattığınızda çalışmasını istemediğiniz şeyler varsa durdurun. Bakın bir sürü şey var bende. Yani bunların hepsinin çalışmasına hiç gerek yok zaten. Bunları yaptıktan sonra bilgisayarınızı kapatın, yeniden başlatın. Bilgisayarınız eskisinden daha güzel olacak. FPS artışı alacaksınız. Bilgisayarınız ısınmayacak. Oyunlarda daha az ısınacak. Daha çok performans alacaksınız. Ayrıca bir şey daha göstereceğim size. Hızlıca. Şuradan değil. Ayarlara bir girelim. Buradan Xbox'a girelim.
Oyun moduna gelelim. Oyun modunuz açık olsun. Grafik ayarlara girelim. Buradan oynadığınız oyunları göz at deyip bulup tek tek, mesela Valorant oynuyorsanız bunu bulun. League of Legends oynuyorsanız bunu bulun. Bunları bulun. Yüksek performansı seçin. Oyunlarda daha yüksek performans alın. Daha iyi oyunlarınızı oynayın. <coughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha güzel oyunlar diliyorum.